Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiil, eylem görevli bir sözcük kullanılmamıştır? Sınav sonuçları en kısa sürede adresinize postalanacaktır. Postalanmak bakın burada fiildir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Sınavda görevlilerin her türlü uyarılarına uymanız gerekir. Gerekmek burada yine fiildir. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz. Kitapçığın sayfalarındaki boş yerleri kullanabilirsiniz. Kullanabilmek fiildir. Bundan dolayı C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Sınav başladıktan sonra dışarı çıkılmasına izin verilmeyecektir. Verilmeyecektir fiildir. Bundan dolayı E seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneğine baktığımızda ise sınav süresince görevlilerle konuşmak yasaktır. Bakın burada yasak sözcüğü isim görevinde kullanılmıştır. Tır ek fiilini alarak, yani ek eylemin geniş zaman çekimini alarak yüklem görevinde kullanılmış. Yine konuş sözcüğü fiildir. Konuşmak. Bakın sonuna makmek eki getirdiğimiz sözcükler anlamlı oluyorsa fiil olur. Burada konuş sözcüğü fiil kökünde. Fakat buradaki makmek eki arkadaşlar isim fiil ekidir. Tüm fiilimsiler yapım ekidir. Konuş sözcüğü fiildi. Buradaki makmek eki fiilden isim yapım ekidir. Sözcük son haliyle isim olduğu için artık bu da isim görevindedir. Görevlilerle kelimesinde görmekten görev, görevden görevli olmuş. Yani sözcük fiilken iki tane yapım eki alarak isim görevinde kullanılmıştır. Süresince kelimesinde süre isimdir zaten. Sınav ifadesi ise, yani kelimesi ise sınamaktan sınav olmuş. Fiilden isim yapım eki almış. Dolayısıyla bu da isim görevindedir. Bakın bütün sözcükler isim olduğu için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. İkinci soru, aşağıdaki dizelerin hangisinde emir kipiyle çekimlenmiş eylem yoktur? Emir kipinin eki yoktu hatırlarsanız. Eylemin bir buyruk şeklinde yapılacağını bildiren fiillerdi. Seçeneklere baktığımızda Allah şafak söktü, uyanın dağlar ifadesinde uyanın emir kipiyle çekimlenmiştir. Bunu elemiş oluruz. Öter dertli dertli dayanın dağlar, dayanın ifadesi yine emir kipiyle çekimlenmiştir. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Sizde yatan ölmez, inanın dağlar, inanın ifadesi emir kipiyle çekimlenmiştir. Bunu da elemiş oluruz. Her türlü renge boyanın dağlar, boyanın sözcüğü de yine emir kipiyle çekimlenmiştir. Bunu da elemiş oluruz.
C seçeneğine baktığımızda ise nakışlanır bugün dört yanın dağlar. Nakışlanmak fiildir. Buradaki ır nedir? Geniş zaman kipidir. Bakın nakışlanır sözcüğü arkadaşlar emir kipiyle çekimlenmemiştir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, bu dörtlükte dilek kipleriyle çekimlenmiş kaç eylem vardır? Dilek kipleri cümleye tasarı ve niyet anlamı katar. Dilek kipleri 4 tane. Gereklilik kipi, ekimiz malımeli. Dilek şart kipi, ekimiz SSA. İstek kipi, ekimiz EA. Emir kipi, bunun da eki yoktu hatırlarsanız. Parçamıza baktığımızda döndüm daldan kopan kuru yaprağa, seher yeli dağıt beni, kır beni. Götür tozlarımı buradan uzağa, yarın çıplak ayağına sür beni. Bakın burada kır, dağıt, götür, sür sözcükleri emir kipiyle çekimlenmiş fiillerdir. Dolayısıyla dilek kipleriyle çekimlenmiş 4 tane fiil görüyoruz. Bu yüzden de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Fakat burada bazı arkadaşlar döndüm kelimesini de alabilir. Fakat burada dönmek nedir? Fiildir. Buradaki dü ise görülen geçmiş zaman kip ekidir. M nedir arkadaşlar? Bu da birinci tekil şahıs ekidir. Bakın bu dilek kipleriyle değil, haber kipiyle, yani görülen geçmiş zaman kip ekiyle çekimlenmiş bir fiildir. O yüzden biz dönme kelimesini alamayız. Buradaki dağıtmak, kırmak, götürmek ve sürmek ifadeleri dilek kipleriyle çekimlendiği için cevabımız da D seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin kişisi ötekilerden farklıdır? A seçeneği dursun. Yarın bize onun neden gelmediğini anlatırsın. Bakın buradaki sın eki sen anlatırsın anlamındadır. Sen de bizimle akşam yemeğine geleceksin. Yine buradaki sin eki kim gelecek? Sen. Aynı anlama gelmektedir. Konuyu çok detaylı bir biçimde incelemişsin. Kim? Sen. Yine aynı şekilde kullanıldığını görüyoruz. Beni hep hüznün baş köşesinde beklerdin. Kim? Sen. A seçeneğine baktığımızda ise olayın asıl nedenini mutlaka ona söylesin. Ekin aynı olduğunu görüyoruz ama kim söylesin? O. Görmüş olduğunuz gibi A seçeneğinde üçüncü tekil şahıs, diğerlerinde ise ikinci tekil şahısın çekimine göre eylemler gerçekleştirilmiş. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Beşinci soru, bu dizelerde kaç çekimli eylem vardır? Şimdi sen kalkıp gidiyorsun. Git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem. Bilirsin. Oysa Allah bilir. Bugün iyi uyanmıştık. Sevgiyeydi ilk açılışı gözlerimizin. Sırf onaydı. Arkadaşlar bakın, altı çizili kelimelerin çekimli eylem olduğunu görüyoruz. Gidiyorsun şimdiki zamanla çekimlenmiş bir fiil. Git emir kipiyle çekimlenmiş. Durur ifadesi geniş zamanla çekimlenmiş bir fiil. Gidiyorlar şimdiki zamanla çekimlenmiş bir fiil. Gitsinler emir kipiyle çekimlenmiş. Edemem, ederim anlamına gelir. Geniş zamanla çekimlenmiş bir fiil. Bilirsin yine geniş zamanla çekimlenmiş. Bilir geniş zamanla çekimlenmiş. Uyanmıştık ifadesi ise öğrenilen geçmiş zamanla çekimlenmiş fiillerdir. Kaç tane olduğunu sormuştu bize. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane çekimli fiil var. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı eylem kullanılmamıştır? Birleşik zamanlı fiiller 8 tane kip ekinden sonra gelen ek fiillerden idi, imiş ve ise ile yapılır. İdi ek fiilin neydi hatırlarsanız hikayesi. İmiş bu da ek fiilin rivayeti, ise ise ek fiilin şartı olarak karşımıza çıkar. Seçeneklere baktığımızda ihtiyar adam sürekli bize dikkatli çalışın derdi. Çalışmak burada emir kipiyle çekimlenmiş. Fakat derdi kelimesine şöyle bir bakalım isterseniz. Kelimenin kökü demektir. R burada geniş zamandır. D ise nedir arkadaşlar? Ek fiildir. Dolayısıyla burada geniş zamanın kullanıldığını görüyoruz. Aynı zamanda idi ise nedir? Ek fiilin hikayesidir. Geniş zamanın hikayesi var. Dolayısıyla birleşik zamanlı bir fiilin kullanıldığı görülmektedir. O yüzden biz A seçeneğini elemiş oluruz. Ne kadar anlattıysam da bir türlü inandıramadım. Bakın burası dili geçmiş zamanla çekimlenmiş basit zamanlı bir fiildir. Fakat anlattıysam kelimesine bakacak olursak anlatmak nedir? Fiildir. Buradaki şu t eki arkadaşlar görülen geçmiş zaman kip ekidir. S ise ek fiilin şartı olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla dili geçmiş zamanın şartı var. Bu birleşik zamanlı bir fiildir. Bundan dolayı biz B seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Küçükken dedem bize hem masal hem de destan anlatırdı. Anlatmak fiil, ır nedir buradaki? Geniş zamandır. Peki d nedir? D ise ek fiilin hikayesidir.
Geniş zamanın hikayesi var. Ek fiil aldığı için bu da birleşik zamanlıdır. O yüzden biz D seçeneğini de elemiş oluruz. Başarı inanmaktır. İnanmıyorsan başarısız insanlara sor. Bakın burada inanmak fiil, mame olumsuzluk eki ünlü daralmasına uğramış. Yor ise nedir? Şimdiki zaman kip ekidir. Peki SSA eki nedir? Bu da ek fiildir. Ek fiilin neyidir arkadaşlar? Şartıdır. Şimdiki zamanın şartı olmuş. Yani birleşik zamanlı, birleşik çekimli bir fiil var. O yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneğine baktığımızda ise kardeşinin odasına girmeyelim. Kardeşim şimdi ders çalışıyordur. Bakın girmek fiil, mame olumsuzluk eki, AE ise burada ne eki olarak kullanılmıştır? İstek eki olarak kullanılmıştır. Burası basit çekimli bir fiildir. Çalışıyordur ifadesinde çalışmak fiil, yor burada nedir? Şimdiki zamandır. Buradaki dur eki ise arkadaşlar ek fiil değildir. Biz buna bildirme eki diyoruz. Bildirme ekleri eklendiği fiilleri birleşik zamanlı yapmaz arkadaşlar. Zaman anlamı vermez bu ek. Kesinlik anlamı katar. O yüzden bu fiil de basit zamanlı bir fiildir. Şimdiki zamanla çekimlenmiştir. Görmüş olduğunuz gibi burada herhangi bir fiil birleşik zamanlı olmadığı için doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Yedinci soru, aşağıdaki dizelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım vardır? Açıklamamıza bakalım. Geniş zamanın birinci çoğul ve birinci tekil kişisi olumsuz yapılırken kip eki düşer demiş. Ne hasta bekler sabahı ne taze ölüyü mezar. Bakın bekler derken burada beklemek fiildir. R geniş zaman ekidir. Burada herhangi bir böyle kullanım yok. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Bırak vehminde gölgeni. Gelme artık neye yarar? Gelme emir kipinde çekimlenmiş. Bırak emir kipinde çekimlenmiş. Arkadaşlar buradaki yaramak fiildir. R de geniş zaman ekidir. Burada da böyle bir kullanım yok. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Zannetme ki güldür ne de lale, ateş doludur. Tutma yanarsın ifadesinde bakın doludur kelimesinde dolu isimdir, dur ek fiildir. Yanmak fiildir, ar geniş zamandır. Sın da ikinci tekil şahıs ekidir. Görmüş olduğunuz gibi burada da herhangi bir kip ekinin düşmesi söz konusu değil. Bunu da elemiş oluruz.
Gönlümü çekse de yarın hayali, aşmaya kudretim yetmez cibali. Yetmez derken geniş zamanın olumsuzu var. Burada da kip eki kullanılmış. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneğine baktığımızda ise geçti, istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni ifadesinde istemem, yani olumlusu nedir arkadaşlar bunun? İsterimdir. Görmüş olduğunuz gibi kim istiyor? Ben, yani birinci tekil şahıs çekimi var. Bu esnada geniş zaman kip ekinin düştüğünü görüyoruz olumsuz çekiminde. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 8. soru. Türkçe'de fiil çekimlerinde üçüncü tekil kişinin kişi eki yoktur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala aykırı bir fiil kullanılmıştır? Her akşam mutlaka bir saat kitap okur. Bakın okumak fiil, R nedir burada? Geniş zamandır. Peki üçüncü tekil kişi çekimi var mı? Yok. O yüzden bunu elemiş oluruz. En güzel türküler söylendi bu topraklarda. Söylemek fiildir. Ne edilgenlik ekidir. Di nedir arkadaşlar? Görülen geçmiş zaman kip ekidir. Peki burada da üçüncü tekil kişi eki var mı? Yok. O yüzden bunu da elemiş olduk. Toplantı bittikten sonra mutlaka oraya gelecek. Gelmek fiil, acak ecek eki nedir? Gelecek zaman kip ekidir. Burada üçüncü tekil kişi eki var mı? Yok. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Aylar önce onu bu şehirde görmüştü. Görmek fiil. Müş nedir? Öğrenilen geçmiş zaman kip eki. Tü nedir? Ek fiilin hikayesidir. Bakın birleşik zamanlı bir fiil var fakat üçüncü tekil kişi eki yok. O yüzden biz bunu da elemiş oluruz. Bütün mutluluklar ve güzellikler gönlünüzce olsun. Olmak fiil köküdür. Aynı zamanda emir kipiyle çekimlenmiş. Buradaki sun eki nedir? Arkadaşlar bu ek üçüncü tekil şahıs eki olarak karşımıza çıkar değil mi? Ne olsun? O. Görmüş olduğunuz gibi burada üçüncü tekil şahıs ekinin kullanıldığı görülmektedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde şimdiki zamanın rivayetiyle çekimlenmiş bir eylem vardır? Şimdiki zamanın rivayeti yormuş şeklinde karşımıza çıkar. Seçeneklere baktığımızda ağaçlar bir kuş gibi gülerdi her an. Gülmek fiil, Er burada nedir? Geniş zamandır. Di ise ek fiilin hikayesidir. Görmüş olduğunuz gibi burada geniş zamanın hikayesi var. O yüzden biz A seçeneğini elemiş oluruz. Şimdi bir rüzgar geçti buradan. Geçmek fiil, T nedir? Görülen geçmiş zaman kip ekidir. Burada basit zamanlı bir fiil var. Birleşik zamanlı bir fiil yok. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Koştum koştum ama yetişemedim. Bakın koşmak fiil, to nedir? Yine görülen geçmiş zaman kip ekidir. Yetişemedim ifadesinde ise buradaki di görülen geçmiş zaman kip ekidir. Dolayısıyla burada şimdiki zamanın rivayeti biçiminde çekimlenmiş bir fiil yok. Basit çekimli fiiller var. O yüzden biz C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Soruyorum ak saçlarımın ördüğü yıllar nerede? Sormak fiil, yor nedir? Şimdiki zamandır. Bakın burada da basit çekimli bir fiil görüyoruz. Çünkü um eki de birinci tekil şahıs eki. Bize şimdiki zamanın rivayetini sormuştu. Burada sadece şimdiki zamanla çekimlenmiş bir fiil var. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneğine baktığımızda ise bizden sonra gelen aşıklar okuyormuş hikayemizi. Okumak nedir? Fiildir. Yor şimdiki zamandır. Muş nedir? Ek fiilin rivayetidir. Bakın burada şimdiki zamanın rivayeti var. Dolayısıyla birleşik zamanlı, birleşik çekimli bir fiil. Aynı zamanda şimdiki zamanın rivayeti olduğu için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. 10. soru. İş kılış fiilleri nesne alabilen, neyi kimi sorularına cevap veren fiillerdir. Oluş fiilleri ise bir değişimi gösteren ve nesne alamayan fiillerdir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki dizelerde altı çizili olarak verilen eylemlerden hangisi oluş ya da kılış fiillerine örnek olamaz? A seçeneği dursun. Çamaşırlar suda çok kalınca pembeleşti. Pembeleşmek zamanla meydana gelen bir fiil. O yüzden burası nedir? Oluş fiildir. Gönül sevgiliden ne çay ne de kahve ister. İstemek yüklem ve fiildir. Ne ister? Gönül özne. Gönül ne ister? Ne çay ne de kahve ister. Bakın burası nesnedir. Nesne alabildiği için istemek fiili burası nedir arkadaşlar? Kılış fiildir. Çocuğun saçları epeyce uzamıştı. Uzama eylemi zamanla kendiliğinden gerçekleşen bir eylem olduğu için bu da oluş fiildir. Öğrenciler bu soruları da kolayca çözmüştü. Çözmek yüklem ve fiil. Kim çözmüştü? Öğrenciler. Özne. Neyi? Bu soruları. Bakın burası da neyi sorusuna cevap verdiği için belirtili nesnedir.
Çözmek kelimesi nesne alabildiği için burası da nedir yine? Kılış fiildir. A seçeneğine baktığımızda ise şimdi bir rüzgar eser serin yaylamıza. Eser yüklem ve fiildir. Esen ne? Bir rüzgar özne. Ne zaman? Şimdi zarf tümleci. Nereye eser? Serin yaylamıza dolaylı tümleç. Bakın esmek fiili nesne alabilmiş mi? Hayır. Peki zamanla gerçekleşen bir fiil mi? O da değil. Dolayısıyla arkadaşlar eser kelimesi nedir? Durum fiildir. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 11. soru. Aşağıdaki dizilerde geçen altı çizili eylemlerden hangisi farklı bir kiple çekimlenmiştir? A seçeneği dursun. Kırılmamalı ıslak dalları hasret selvilerinin. Kırılmamalı derken malı meli burada gereklilik kip ekiyle çekimlenmiş bir fiildir. Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor? Bilmek kelimesindeki SSA ekimiz ise dilek şart kipidir. Geliver yanıma güldür yüzümü, geliver ifadesi emir kipiyle çekimlenmiştir. Göreyim son kez o gül yüzünü, göreyim derken AE ise burada istek kipidir. Şimdi B, C, D ve E seçeneklerine bakacak olursanız dilek, tasarlama, kip ekleriyle çekimlendiğini görüyoruz. Bunların hepsi dilek, tasarlama, kip ekleri. A seçeneğine baktığımızda ise gittin hasreti kalbime yazarak ifadesinde gitmek fiildir. Bakın buradaki T eki nedir arkadaşlar? Görülen geçmiş zaman kip ekidir. Dolayısıyla burası haber kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 12. soru. Bu dizede altı çizili olarak belirtilen eylemler sırasıyla aşağıdaki kiplerden hangisiyle çekimlenmiştir? Kim derdi ki bir tanem bir gün ayrılacağız. Geçip giden günlerin ardından bakacağız. Bakın buradaki derdi kelimesini şu şekilde eklerine ayırabiliriz. Demek nedir? Fiil köküdür. R nedir? Geniş zamandır. D nedir? Bu da ek fiilin hikayesidir. Yani geniş zamanın hikayesi biçiminde çekimlenmiş bir birleşik fiilden bahsediyoruz burada. Bakacağız ifadesinde ise bakmak fiildir. Acak ecek eki nedir? Gelecek zaman kip ekidir. Iz ise birinci çoğul şahıs ekidir. Seçeneklere baktığımızda geniş zaman ve gelecek zaman demiş. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.
Bu testin de son sorusuna geldik arkadaşlar. 13. soruya. 13. soruda aşağıdaki dizelerin hangisinde istek kipiyle çekimlenmiş eylem vardır? İstek kip ekimiz nedir? E ve A ekidir. Seçeneklere baktığımızda bülbül olsam, varsam gelsem, hakkın divanına dursam. Bakın buradaki bütün fiiller dilek şart kipiyle çekimlenmiş. Yani SSA ekiyle çekimlenmiş. Bunu elemiş oluruz. Bir yiğit gurbete çıksa gör başına ne gelir? Çıksa dilek şart kipiyle çekimlenmiş. Gör emir kipiyle çekimlenmiş. Gelmek fiil, ir nedir arkadaşlar? Geniş zaman kip ekidir. Burada da istek kipiyle çekimlenmiş bir fiil yok. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz. Karşımda salınan dilber, bakma beni ağlatırsın ifadesinde bakma emir kipiyle çekimlenmiş. Ağlatmak fiildir. Buradaki ır nedir? Geniş zaman kip ekidir. Bakın burada da herhangi bir istek kipiyle çekimlenmiş fiil yok. Bunu da elemiş oluruz. El çek tabip, el çek yaram üstünden, sen benim derdime deva bilmezsin. Buradaki çek ifadesi emir kipindedir. Yine çek ifadesi emir kipindedir. Bilmezsin ifadesinde ise mazmez burada neyin olumsuzudur? Geniş zamanın olumsuzudur. Burada da istek kipiyle çekimlenmiş bir fiil yok. O yüzden biz bunu da elemiş oluruz. Haydi dolaşalım yüce dağlarda, dost beni bıraktı ah ile zarda. Dolaşmak fiil. Bakın buradaki A, E eki nedir? İstek kipidir. Bıraktı derken bırakmak fiil, t nedir? Görülen geçmiş zaman kip ekidir. Bize istek kipiyle çekimlenmiş fiili sormuştu. Dolaşalım ifadesinde AE istek kip eki olduğu için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.